Corner. If the Americans are too great in numbers, we will fall back to this chateau and fight.
Beyaz skinim varmış da benim bundan.
Tamam Fatih, seni beyazla sikerim.
<laughs>
Bip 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 bip. Ya. Bekle ya.
Beyaz siker.
Ya siz de onun anasını sikeyim.
Ya. Tank geliyor.
Tank hasarı 15.
Nasıl gidiyor ama.
Tank işaretlesenize dayı.
Tank işaretlenmiyor, sis var.
İşaretlenmiyor ya, işaretlenmiyor.
Sis var.
Çok smoke var ya.
Tank hasarı 16. Ben vuruyorum.
We have lost objective butter.
O ne lan?
13 daha vurdum.
İltay bir kalkıp kaldırsana, dibindeyim de.
Tank nerede lan, işaretleyin.
Yok kanka, uzaksın.
Aha orada amına bak. Aa işaretledim işaretledim. Gesichtet.
Biraz öne gelsin amına koyayım onun.
Return to the combat area.
Sağa gitti, görüşümde değil.
B ne ara gitti?
Burayı korumak lazım.
B'ye emir talep ediyorum ya.
Ha siktir adam.
Oros.
Bilmiyorum.
Nerede lan tank?
B gitmiş amına koyayım, sikeyim tankı.
Rastgele yaşadım hayır.
Defend the sector.
Yo tank duruyor, tank duruyor, işaretledim.
Siz gidene kadar birazcık bari bu tank patlatıcı oynayayım.
Tank patlatıcı. 31 çektirici yok mu?
Sentry geliyor, sentry geliyor.
Kmala tutu.
Abi B gitmiş çok yani.
Evet B çoktan gitti kanka.
Tank tank tank.
Kanka bizim o B'yi yer almamız lazım.
Tank nerede la? Dur bekle bakacağım.
Tank sağda, sağda. A'nın sağında.
Biz o B'yi yarraki alırız.
Aa.
Neden olmasın dost?
We are losing objective apples.
Dost.
B'yi alalım, B'yi alalım.
Kim vuruyor ya? Kim vuruyor ya?
Lan tank hasarı 21.
Vuruyor Ne yapıyorsun orada amına?
Dinamit atıyorum da. Ay am.
Lan ne alaka, ne ara amına koyayım ya.
Mortara sokam. La mortar açıksa biz de oynayalım mortar.
Öldük amına.
Mortar kimdeydi? Support'ta mıydı?
Support'ta.
Evet, mortar iyi.
Aa!
Aha sis gitti.
Öcünü aldım.
Buraya bir mortar kuram.
Yarram şey.
Tank var la bu şeyin B'nin arkasında.
Şu topa bir geçelim bakalım ne oluyormuş.
Tanka mı gidiyor?
Öz.
Tank yanıyor, tank yanıyor. Benim orada.
Evet geldi tam arkadan.
O patlatacağım ben o tankı. Görem ay yerini.
Mortar atıyorum tanka.
Topla sıkacak var mı?
Yat oğlum. Mortar amına koyayım.
Oğlum tank nerede göremiyorum amına koyayım.
Gitti tank gitti, burada değil.
Ha.
Sıkacak var mı topla? Demir gel sık, bu sen misin la?
Aha tank orada.
Gel la.
Aha tank orada aha.
Neresi?
Gel gel arkana gel. Ha. Buradayım buradayım. Ha o da olur, onda da sıkabilirsin.
Ananı sikeyim, hiçbir şey gözükmüyor.
Oy!
A'ya giriyorlar ya. Ağır giriyorlar ha.
Oy kızıyorum. Oy kızıyorum.
Bir dakika, bir sızma mı gördüm orada? Ha.
Kızma.
Ananın!
A'ya çok sert girdiler.
Fatih'in olduğu yerden biraz scout oynayalım ya.
Gözükmüyor kanka hiçbir şey.
Gözüküyor, scope açınca biraz görünüyor ya.
Yok oğlum. Görünüyor oğlum. Maharet vurabilmekte.
Ne?
Yuvalayamıyorsun ama.
Maharet.
Öyle değil ya.
Oo, fena baskı var.
Ya buraya biraz hava açılınca girilir ya, şimdi değil.
Tuğlamama gerek yok oğlum.
A'ya baskı var. Yardım var mı peki?
Geliyorum.
Koşan bir adamı göster.
<laughs> Demir'e bak, hala topla sıkıyor. Herkes geldi oğlum. Adamlar sana arkadan vurmaya geliyor.
Mustafa Yüksel kaldır lan. Lan Mustafa
Demir orada adam var evin
Mustafa
Yüksel.
önünde. Ha, sağında var.
Yüksel bizden değil oğlum.
Tank geliyor, tank geliyor, tank geliyor.
Kaldır la.
<laughs> Demir'e bak.
We are losing objective Apples.
6'ya 3 oynuyor. <laughs> Hala sıkıyor topla, kimse vurmuyor bunu.
6'ya 3 oynayan benim. Aa o da 6'ya 3 oynuyormuş. <laughs>
Alıyorlar.
Ha, sol tanka vurdum.
Ben savunmayı hiç sevmiyorum ya. <laughs>
B, B'ye B, B.
Bir daha vurdum.
B, B, B. Aldık lan.
Rastgele
Aa tank tank.
Tank var. Tank var.
Ay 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 ay.
Fatih tank var. Yanıyor.
Görüyorum, görüyorum oğlum, görüyorum.
We are losing objective Apples.
Yanıyor Fatih, bir şey yap.
Aa gidiyor.
Fatih çöz şu işleri.
Oğlum
Patlatmaya çalışıyorum şu an, tank bana doğru geliyor. Dur camına.
Fatih şu işleri çöz amına.
Tank bana geldi.
Flash.
We have lost objective Apples.
ya nereden yiyorum abi
K-Bullets ne la?
Amına koyacağım o tankın.
tank?
O tankın amına koyacağım, dur.
K-Bullets ne la?
Fatih'e patlamaya koyacağım.
K-Bullets.
Bilmiyorum ki.
Tanka mı sıkılıyor acaba
Tank geliyor.
B'ye gidiyor, B'ye gidiyor, B'yi tutmamız
disable?
Ses duydum.
lazım, B'yi tutmamız lazım, B'yi tutmamız lazım.
B'yi tutmayacağız, A'ya saldıracağız. Onlar bizim B'yi tutacağımızı düşünüyorlar.
Tank var.
Patlattım. Yo patlatmamışım amına koyayım.
Yo.
Başka bir adam ölmüş. B'yi alıyorlar şimdi.
Başka bir adam ölmüş. Abi bizim mal uçaklar kamikaze dalıyor ya.
Acaba kim?
Kim? Vuramadı ki amına koyayım. Tanka da aldı ki. <laughs> Tanka da aldı, vuramadı. <laughs>
Lan son anda girdik
We have lost.
Bölge mi düştü?
Verdik amına koyayım.
Abi B niye düştü amına koyayım?
Hep Fatih abi yüzünden.
Niye amına koyayım alıyorlar ya?
Ay amına koyayım ha.
Bok gibi oynuyor oyunu.
Ye bakayım oğlum bıçağı. <laughs> Sektörün içinde birine bıçağı taktım. <laughs> Tamam şimdi arabaları
Ben şu Tanrılar Fatih Emir'e bir doğayım da. Tanrılar Fatih Emir.
Pandalar Fatih Emir mi?
Hala doğuyor mu lan?
Fatih Emir Zero.
Zero şey mi? Testosteron oranı mı?
Hı hı.
<laughs>
Lan niye vuramıyorum adamı? Ananın amı ya!
Ananı sikeyim.
Lan şunu kırın patlatın ya.
Biz bu sektör almak için 9 yıl harcıyorduk. Adamlar hemen aldı.
Ya.
Arkadaşlar.
Tamam ne oluyor amına?
Kanka o tankla biraz şeyimiz var ya şu an. Kan davamız var amına koyayım.
Ich hab Deutsch nie.
We are losing objective Charlie.
Bu ne lan?
Adamlar altımızda oğlum, altımızdalar lan.
Ha.
C'ye gidiyorlar, C'ye
Bayağı
We have lost
gidiyorlar.
altında adamlar var.
objective Charlie.
La oğlum C'ye gitti la.
C gitti am.
He.
Nereye gitti?
Ha!
Ya nasıl çarpıyorsun?
Atla.
Hay ana.
Atla bak 1v5 atıyorum.
We are losing objective Butter.
Kanka kafasından vuruyorum, 80 vuruyor, anlamadım.
Aa gitti. B'de gidiyor. Ortaya gir, ortaya gir. Yanda durma amına koyayım, ortaya gir.
Kanka çakallık mı yapsak ya?
Cem abi şaka yapsın birazdan.
C'ye gittim. C'ye giriyorum.
C'ye neye giriyorum baba?
Fatih Emir nasıl kurtardım seni? Adam öndeydi.
Adamsın. C'deyim.
Tamam, Fatih Emir girdi.
Tamam B'ye gidecek.
C'yi alıyorum. Gel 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 gel.
B'ye gidecek.
Bal. Gebertici koymuş adını da.
Ha biliyorum lan ben onu. <laughs>
B gidiyor, B gidiyor, B gidiyor, B.
Ben Öripe bu maçlarda oynadığımız maçlarda
Lan gelsenize gelsenize amına koyduklarım.
3 kere midi attım.
Ha geliyoruz geliyoruz geliyoruz. Gidin abi. Ha geliyoruz Fatih sen.
Ha geldik geldik.
<laughs>
Fatih sız C'ye.
Geldik geldik.
We are losing objective Butter.
Geldim geldim. Seyidi Gotti Factory.
Abi yanlarda durun tamam mı? Şu ortaya da durmayın. Adamlar da alsın amına koyayım.
Oh. Ben biraz mortar oynayayım ya.
Ne?
Vallahi sikeceğim.
Orospu çocuğu nasıl çıktın?
Vallahi sikeceğim ya. İlk şeyde bu kadar çok şey verin. Bunu da verin lan. Vallahi utanmayın. Verin amına koyayım. Yanda dur tamam mı Cem?
Spagetti munition.
Cem yanda dur tamam mı?
Veriyoruz zaten.
We have lost objective Butter.
Kim yanda duruyor amına koyayım?
O yanlarda durun. B'ye girmeyin. Adamlar da alsın ortada durarak.
Tamam.
Tamam mı?
Adamlar nerede ya?
Buradakileri vurun bari amına.
Ay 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 ay. Ne yapalım?
C'ye gelen yok mu ya?
We have taken objective Butter.
Oy!
Yukarıda adamlar var arkamızda yukarıda.
Ya.
Orospu çocuğu yat. Aa! Atatürk aa!
Arkam gelmiş.
A'yı sıksan sıksan.
Arkam gelmiş ya.
Ananın amına.
A'dayım.
Anayın amcı. Anayın amcı.
Herif Bayer'i nereye koymuş lan?
We are losing objective Butter.
Aa 47.
C de gidiyor, B de gidiyor.
B'de doğuyorum, nerede doğuruyor kanka, böyle bir şey yok ya.
We have lost objective Charlie.
A gidiyor kanzi ya, tövbe.
Her yer gidiyor amına koyayım.
We have lost objective Butter.
Adamlar götümüzü sikiyor.
Bir yukarı çıkayım, halledeceğim. Memcem halledecekmiş.
Nereye çıkma amına.
Memcem yarrağımın başını halleder. Kanka yukarıda şey var, tank var ya. Yukarıda.
Tank mı?
Şey.
Hey.
Evet evet evet. Tamam.
Kit. Sentry kit.
Bunlar birbirine sövüyor la. Lan kalırsana et yanından atlıyorum. Alakavat. Mal oğlum mal.
Mal oğlum mal. Allah kavat.
Allah.
A da gitti.
Allah delik deşik
Adamın
C'yi alın.
oldum.
ismi Vur Emre amına koyayım. <laughs>
Lanet olsun, adam paramparça oldu.
Lanet olsun ya.
We have taken objective Charlie.
Beyler buradan gel.
Demir bana özelden bir şey yazmış la. Fatih bana kızınca oynayamıyor.
<laughs>
<laughs> Aynen öyle yazdım.
Ya.
Öyle mi yazmış?
Öyle yazdım.
Demir.
<laughs> Öyle yazdım.
Fatih Emir 0 testosteron.
Öyle mi yazmış? Mal Demir. <laughs>
<laughs>
Fatih Emir 0 testosteron.
Kıllı bacım.
Ananı sikim, o ne lan, ne çok adam var orada.
Nah.
Biz biriyle gidiyoruz şu an.
Ben Sızanta'dayım şu an.
Lan yok sikerim.
Şu an Sızanta'dayım.
O neymiş bu?
Half of the enemy forces are gone.
Bir şeyler yapıyoruz da.
Sızanzita, biraz sızanzita gibi.
Biraz bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ya.
Nasıl geldim ki?
Bize de olsanız da ölürseniz. Bana falan.
Daha doyuyoruz. Doyuyoruz. 5 saniye çatışmaya girmedi abi.
Sızık gibi.
Aha tank var, tank var, tank var.
Sızık gibi.
O tankı gördüm. O tankın amına koymayı görev edindim.
Panzer gesichtet.
O tankın amına koymayı görev edindim.
Dedin mi? Tamam.
Amına koyduğumun bebesi.
<laughs> Bir Demir'le ben sniper'ız ama. <laughs>
Arkamda adam var. Arkada adam var yakın.
Bak kafam koptu. We are losing. Shit.
Şöyle.
Aha 4
Öleceğim Buğra, öleceğim.
Tamam bırakın C'yi kanka.
vurdum. 5, 6.
Arkamda
Tanka 8, 9 vurdum.
B'yi de alıyorlar.
Yanıcı bombayla.
We have lost objective Charlie.
C'yi bırak bırak. Şeyi savunak. Geriyi savunak amına koyayım.
A, A, A gel.
Kanka bu tank niye patlamıyor? Bu tank niye patlamıyor?
Bilmiyorum.
Eşşoğlu eşek. <laughs>
Ramazan. <laughs> Eşi olacak. B'ye gidiyorum ben.
Tamam A'yı aldık.
Buraya alalım.
Ağla konun şanı şöhrettir aman aman sağla konun şanı şöhrettir
We have taken objective Apples.
Pas off, pas off.
aman aman adını da gülerim.
Ha, siktir.
Aman bizim salako kaçırdı Emine'yi vah vah. Geliyor salako eyvah. Aman salako.
Bence burayı salıp geride savunma yapmamız lazım.
Base'de doyup doyup C'nin arkasına.
Eşşoğlu eşek.
Orospu
<laughs>
We are losing objective Apples.
çocuğu senin ananı sikeceğim ben, bekle.
Hop görmeden.
Orospu da.
<laughs>
B'ye girdim ben.
Dur biri C'ye sızıyor, onun peşinden gideyim.
B'ye girdim ben.
A'yı alıyorlar.
Amı konun.
We have lost objective Apples.
Cem biz gidiyoruz da bunlar almış olacak ya.
Götü pepe.
Galiba sektör gitti abi.
Sağ şanı
Yok.
Hadi gidelim.
We have lost the sector.
şöhrettir aman aman kaçırdı
Ananı avradını
Yok.
Emine'yi.
sikeyim ya.
Aman bizim salako.
Tamam şuradan A'ya sızarız.
Retreat to the next sector.
Önümüzde adam var Fatih, sen misin?
Vah vah. Geliyor
Hayır yok sen.
Biz A'ya sızmaya gidiyoruz.
salako eyvah. Aman salako.
Retreat successful.
Yaman salako.
Ben bunları EYP çıktım.
Ambusher çık oradan ambusher.
Aaaa!
Sana çık dedim oğlum. <laughs>
Bu adamı şeyle patlattım.
Kaçırdık en
Neyi patlattın ama?
Tamam, şimdi savunma vakti.
Half of the enemy forces are gone.
Bura combat area'nın dışı.
Tamam, şimdi savunma vakti.
Dur şuraya bir sızayım.
vurdum.
İstediğimiz yere adamları istediğimiz yere çektik hadi.
Kaldıramıyorlar.
Ne oluyor amına koyayım lan? Lan geliyorlar.
Kanka geldiler arkandayım.
The enemy has reached the final.
Geldikleri gibi girerler.
Ulan gelmişler bile, bu ne amına koyayım? Bacını sikeyim seni. Norveçli orospu çocuğu.
Biraz pompalı oynayayım ya.
We have lost objective Apples.
Amına koyayım, ne ara aldılar?
Kanka harbi burayı nasıl almışlar ya?
Adam sıkıyor taramalıyla, yürüyerek sıkıyor ya.
El Michael.
O ben ona 10 kere vurdum.
We are losing objective Butter.
Aha öldü.
B alıyorlar.
Bayoneti gördün mü?
Alamazlar.
Nasıl verdik lan
Aldılar bile.
Alıyor yeğenim.
sektörü?
Oğlum B'yi nasıl alıyorlar lan? Alo.
Aldılar bile ama.
Nasıl alıyorlar ya? Nasıl alıyorlar ya beni?
B'yi alamazlar ki. Nasıl alacaklar?
Bir insan insan değilse efendime söyleyeyim o insan insan değildir.
Benim mikrofon nerede lan? Ha.
Adamlar yönetiyor ya burayı. Araçlar yönetiyor. Bizimkiler gibi kullanmıyor zaten.
Nasıl pushluyorlar var ya, nasıl pushluyorlar amına koyayım.
Tank beni öldürdü ya.
Kuşlasınlar baba hayırdır ya.
Hayır seviyor, hayır bizi de bir takla falan hayır.
Ananı sikeyim.
We are losing objective Butter.
Sana konu.
Lan bombayla öldü adam amına koyayım. Boy.
Adamlar trenin içinde.
Ya bir siktir git. Kim lan o trenin içindeki? Lan.
Kaybettik amına koyayım.
Lan nasıl verdik objektif B'yi?
Objective Butter.
Geçmiş olsun ya.
İlk şey olduğunu hatırlatırım.
Real or fuck yeah. Oh no fuck.
<laughs> İlk şeyde kaybettik ama.
We lost this battle to these unpredictable Americans.
Benim omuz gitti. Omuz gitmese kazanırdık.
First the Friedensturm, now here beside the Meuse River.
Kanka 1-6, 0-4,
But we few, we live to fight again. In the Argonne
1-6 kim?
3-11.
Forest we shall never be broken.
Oo, bizim takıma baksanıza.
The
Efsane.
Karşıya bak,
Germans were using
3-11.
karşıya bak.
defense in depth tactics
9 18,
99 seviye,
6-5-0-4.
6 9, 6 15, 6
99 seviye, 99.
<laughs>
stronger rear defenses.
4 13, 6 15, 6 20, 1 11, 6 19, 9 18, 3 15, 9 15, 3 11.
The victorious Doughboys marched into the Argonne Forest, unaware of the deadly defenses awaiting them ahead.
Ben işemeye gidiyorum.
Of. Bir tane 11-11 var, o iyi.
Şimdi götürüyorum.
<laughs>
Lan sikeyim.
<laughs> 11-11 iyiymiş. Ben direkt alt F4 attım.
Are you?
Alt F4 sana mı geldi?
Zirvede bırakalım yoksa sıkar.
Okey.
Zaten Argon ormanları gelmiş ya. Siktir et.
He, ora ben de sevmiyorum.
Argon Forest gelmiş.
Orayı gördüğüm.
Kapat amına koyayım.